Peki hocam, bu biberin acısı zayıflatıyor diyorlar. Kızıyor musun? Hocam bir sinirlendim. Vallahi ters fena. Fena yapar burada. Acı biber yiyin dediler. Mesela geçtiğimiz günlerde de e, Mesut Yar, ekranlardan tanırsın sevgili Kenan hocam, dedi ki bir Antakya biberi var dedi. O biber dedi işte Temmuz, Mayıs sonuyla Temmuz çıkar dedi. Felaket zayıflatıyor dedi. Millet hücum, biber bulunmuyor da.
Şimdi herhangi şu zayıflatır, şu çayı için zayıflatır, e, kiraz sapı yiyin su atar, ben bunlara karşıyım. Yani siz zayıflamak istiyorsanız şeker yemeyin. Şeker bakın insanlık hayatına son yüz elli yıldır girdi. Ondan önce şeker yoktu. Bir kesme şekerin yüz elli sene önceki fiyatı aşağı yukarı kırk liraydı. Tek bir kesme şekeri.
Tek.
Yani şeker son yüz elli yıldır hayatımıza girdi. Biz şekerin kurbanı olduk. Şeker hastalığı, damar hastalığı, kalp hastalığı, kanser bu dönemde çok arttı. Biz aklımızı kullanarak bu sanayinin kurbanı olmayalım. Ne yazık ki şekerli şey çok rahat satıldığı için endüstri de her şeyi şekerli üretiyor bize satabilsin diye. Biz onların oyuncağı durumuna düşmeyelim. Şekerden kendimizi koruyalım. O zaman biberin acısına da ihtiyaç kalmaz.